Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayız. Türk sinemasının Rambo'su Sönmez Yıkılmaz vefat etti. Türk sinemasının Yeşilçam'ın Rambo'su, aksiyon sahnelerinin vazgeçilmez ismi Sönmez Yıkılmaz tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Emektar oyuncunun cenazesi bugün Teşvikiye Camii'nde kılınacak namazın ardından Rize'ye gönderilecek. Yeşilçam'da yardımcı rollerde oynayan Türk sinemasının Rambo'su olarak tanınan Sönmez Yıkılmaz yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. Yıkılmaz'ın cenazesinin yarın Teşvikiye Camisi'nde kılınacak namazın ardından son yolculuğuna uğurlanacağı öğrenildi. Cüneyt Arkın sosyal medya hesabından Yıkılmaz ile birlikte çekilen fotoğraflarını "İçimden bir parça koptu iyi dost, Yeşilçam'ın vefakar emekçisi Sönmez Yıkılmaz'ın vefat haberini üzüntüyle öğrendim. Onlar olmadan Yeşilçam eksik olurdu. Karakter oyuncuları olmadan Türkiye'de film çekilmezdi. Çünkü onlar filmin kokusu, tadı, her şeyiydi. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. Sinema camiamızın başı sağ olsun" notuyla paylaştı. Bizler de kanalımız olarak Türk sinemasının Rambo'su Sönmez Yıkılmaz'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Hoşça kalın, saygılarımızla.